Herkese merhaba gençler, videoma hoş geldiniz. Öncelikle videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım, tamam mıdır? Şimdi şöyle, dersler nasıl gidiyor? Çok güzel gidiyor. Bugün otuz ikinci günümüz. Ee, siz de bir an önce derse başlayın. Hakikaten yani böyle otuz dakikayla başladım ve şu an altı saate kadar çıktı. Yani minimum artık iki saat okullarda açıldı ya. Saat altıda bir oturuyoruz, on ikiye kadar falan canlı yayın. <laughs> Yani Pomodoro yapıyoruz daha doğrusu. Bizim yayınımız falan da var. Bu şekilde gençler, güzel gidiyor. Rütbe olarak da sanırsam astsubay değil mi? Evet, astsubaydı. <laughs> Başlangıcı şey yapmıştık. Ee, işte onbaşı, çavuş, uzman onbaşı, uzman çavuş ilk dört hafta. beşinci hafta artık astsubay. Sonra as teğmen, teğmen, üst teğmen mi? Yoksa teğmen, as teğmen, üst teğmen mi? Öyle bir şey diye gidiyor. Şu an çok düşünmüyorum. Bu şekilde. E şimdi sorularınıza gelelim. Böyle ufak açıklamalar yaptıktan sonra, dersimizin nasıl geçtiğini anlattıktan sonra sizin sorularınızı cevaplayacaktık. Bir tane arkadaşımız Baran Demirkıran demiş, Discord linkiniz var mı? Tabii ki de var. Discord linkimiz var ve bu videonun açıklamasında olacak. Discord linki bu videonun açıklamasında. E, şu an var yani, bakarsanız direkt Discord'a katılabilirsiniz. Discord'umuz da bugün düzenlenecek moderatörlerimiz tarafından. Büyük ihtimalle düzenlemişlerdir. E, başka söyleyecek bir şey yok. E, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Şimdi ben biraz sağ yaparım, bilmiyorum sol yaparım. Son yirmi saniyeye şey yapacağım. E, buraya işte bir şeyler koyacağım, dur. Şöyle durayım bir. <laughs> Tamam. İşte kapak fotoğrafları böyle çıkıyor. <laughs> Tamamdır gençler, bu kadar. Yeterli büyük ihtimalle yirmi saniyede dolmuştur ben bunu yaparken. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.